Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Kek ve börek taşıma kabı geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 55 lira. Yüz havlusu 50'ye 70 cm, %100 pamuk bir ürün, 55 lira.
55 inç 4K Ultra HD Google TV 2 yıl garantili 19.000 lira fiyatı.
Colorina pasta servis seti 7'li set arkadaşlar, 250 liralık fiyatı var. Mikrofiber bulaşık altlığı adet fiyatı 24,50 olacak. Farklı desenleri ve renkleri mevcut. Sporcu destek ürünleri elastik ayak bilekliği, elastik el bilekliği ve elastik dizlik fiyatı 50 lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 100'e 200 cm ebatlarında 175 lira olacak fiyatı. Sıvı geçirmez yastık alezi 50'ye 70 cm ebatlarında fermuarlı bir ürün, adet fiyatı 49,50. Kapaklı desenli pipetli bardak 500 mililitrelik bir ürün arkadaşlar, farklı renkleri ve desenleri mevcut, adet fiyatı 16,50. Motivasyon matarası set olarak geliyor arkadaşlar. İki ürün var. Birisi 900 mililitre, diğeri de 2000 mililitre kapasiteli. Set fiyatı 230 lira. Molinella'dan yastık kılıfı seti geliyor. İkili set 50'ye 70 cm ebatlarında farklı desen seçenekleri mevcut bu ürünün. İkili set fiyatı 60 lira. Polo Smart'tan 3 metre HDMI kablo fiyatı 90 lira. Airfry cam yağ spreyi 200 ml kapasiteli 80 lira fiyatı. Airfry cam yağ spreyi 200 mililitrelik 90 liralık fiyatı var. Et bıçağı geliyor. 38 liralık fiyatı var bu ürünün.
15 santimetrelik mutfak bıçağı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Masa örtüsü çeşitleri geliyor. Farklı renklerde 90 liralık adet fiyatı olacak.
Benante fanuslu kahvaltılık 320 liralık fiyatı var. Jakarlı banyo havlusu seti ikili bir ürün, fiyatı 150 lira olacak.
Erkek boxer ikili fiyatı 75 lira arkadaşlar.
1000 cc'lik kavanoz adet fiyatı 60 lira.
Lüks kapitoneli yastık adet fiyatı 160 lira.
Işıklı mini scooter farklı renk seçenekleri mevcut, 600 liralık adet fiyatı var.
Desenli badye geliyor. 6 litrelik farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 33 lira.
Işıklı mousepad 300 lira fiyatı. Smart Drone 2 yıl garantili bir ürün, 1600 liralık fiyatı var.
Metal bulaşıklık 220 lira olacak fiyatı. Hisar Optima çelik çaydanlık 700 lira fiyatı.
Kadın terliği 70 liralık fiyatı var.
Saplı bölmeli düzenleyici sepet 39,50'lik fiyatı olacak. Çerezlik geliyor renkli seçenekleriyle adet fiyatı 26,50.
Tablet ve telefon tutacağı 100 liralık adet fiyatı var.
Çok amaçlı organizer sepet 49,50'lik fiyatı var. Vivo Y16 64 GB cep telefonu 4500 lira fiyatı. Senna 43 inç Full HD Google TV 6900 lira. Pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve X large bedenlerde geliyor. Farklı renkleri mevcut. Fiyatı 300 lira. Matara geliyor. Farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 85 lira olacak. Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi 600 lira fiyatı. Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti 380 lira. Cam kurabiyelik 200 liralık fiyatı var. Hisar Optima'dan altılı tatlı çatalı seti 180 liralık fiyatı var. 50 inçlik Ultra HD Google TV Dijitsu'dan 11.000 liralık fiyatı var. El havlusu %100 pamuk bir ürün 25 lira. Benante kapaklı desenli sosluk geliyor, 170 liralık fiyatı var. Fitilli Capri pijama takımı kadınlar için large ve X large bedenlerde adet fiyatı 185 lira. Balık figürlü sıvı sabunluk 100 lira. Kumtel markasından inox tost makinesi 1500 liralık fiyatı olacak. Benante'den çerezlik seti geliyor. Tam 7 parçalık bir ürün 180 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bambu kesme tahtası seti üçlü bir ürün, 130 liralık fiyatı var. 500 cc'lik kavanoz geliyor. Adet fiyatı 50 lira olacak.
Silikon bulaşık matı 39,50 adet fiyatı.
Tek fiyat bıçak çeşitleri geliyor. İkili sebze bıçağı, ekmek bıçağı, üçlü tırtıklı sebze bıçağı ve şef bıçağı, adet fiyatı 50 lira olacak bu ürünlerin. Süet fon perde 330 lira. Vileda Spino Ultra Sistem yedek paspas 60 lira fiyatı. Emsan alüminyum ezme sahan 18 cm 350 lira. Arnica blender seti 1200 liralık fiyatı var. Elektronik su pompası 2 yıl garantili 110 lira. Cam kupa seti altılı set fiyatı 100 lira olacak.
Tezgah altı buzdolabı 2 yıl garantili Dijitsu markasından 4300 lira fiyatı var.
Erkek kartlık geliyor. 4 gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, 60 liralık fiyatı var.
Mikrofonlu hoparlör 2 yıl garantili 5 watt arkadaşlar, 400 liralık fiyatı var.
Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set fiyatı 24,50 olacak. Hazneli rende geliyor, fiyatı 120 lira. Bistro kapaklı desenli saklama kabı Paşabahçe markasından geliyor. Farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 34,50. Fermuarlı sütyen filesi 34,50'lik fiyatı olacak. Artemis şekerlik geliyor Lav markasından 55 liralık fiyatı var. 200 cc'lik üçlü saklama kabı seti 65 lira olacak fiyatı. Arnica köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi 3 yıl garantili 1000 lira olacak fiyatı. Çöp kovası 4 litrelik bir ürün, fiyatı 150 lira olacak. Ağız mendil geliyor arkadaşlar, 25'e 25 cm dörtlü, fiyatı %100 pamuk bir ürün 25,50. Molinella çift kişilik baskılı pike 200'e 220 cm ebatlarında 295 lira. Melamin kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desenlerde adet fiyatı 55 lira. 32 santimetrelik krep tavası yanmaz yapışmaz bir ürün, 190 liralık fiyatı var. Kaşmir halıdan 120'ye 180 santimetre büyüklüğünde halı geliyor arkadaşlar. Toz çıkarmaz, yumuşak, tuşe ve kolay temizlenebilen bir ürün, 700 liralık fiyatı var. TVC kulaklık geliyor Polo Smart markasından 2 yıl garantili, farklı renkleri mevcut, 350 lira adet fiyatı. Eşofman altı geliyor erkekler için, yine farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde pike kumaş bir ürün, adet fiyatı 145 lira. Colorina 2 katlı kurabiyelik 160 liralık fiyatı olacak. Erkek pijama takımı small, medium, large ve X large bedenlerde %100 pamuk ürünler 225 lira fiyatı. Kaşmir halı 120'ye 180 cm 770 lira.
Saklama kabı geliyor kapaklı, farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 60 lira. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.